Merhaba ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Ocak iki bin yirmi üç burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Ee, bu ay bir birleşme dürtüsü içerisinde olacaksınız. Yani hem sizin kazanacağınız hem de karşı tarafın, yani ortağınız varsa ortağınızın, işvereniniz varsa onun kazanacağı bir takım, e, durumlar söz konusu olabilir ama paraya para demeyeceğiniz bir ay, onu da söyleyeyim yani. Çünkü güneş diğer insanların parası sektöründe hareket edecek sizler için. Bu miras, çekiliş, işte loto, e, krediler, borçlar, risk sermayesi olabilir, eşinizin parası olabilir, aile parası ya da paylaşılan diğer paralarla ilgili, e, gündemlerinizin olacağını ifade eder. E, pek çok alandan destek göreceksiniz parayla ilgili. Şimdi yatırımlar, emeklilik ya da, e, zenginleşmek, yani servet yaratmakla ilgili gündemler dediğim gibi bol bol olacak. Bunlarla ilgili iş ya da yatırım bağlantıları yapabilirsiniz. Önceki zamanlarda bir, e, iş yatırım bağlantınız varsa, e, bugünlerde, yani bu ayda daha doğrusu yine önünüze çıkabilir. Ee, yine gelecek için güçlü bir temel oluşturmak ve gelecekteki önemli lansmanlara hazırlanmak için de güzel bir dönemdesiniz. Başkalarıyla işbirliği yapmak ve başkalarını güçlendirmek, dolayısıyla kendinizi de güçlendirmek, e, biraz daha istediğiniz şey olacak, e, Ocak ayında. Tabii psikoloji, astroloji, tarot, numeroloji ya da güç, ezoterik konular, e, ilgi alanınıza girebilir yine. E, aşklarla ilgili, ilişkilerle ilgili sorunlar gündemde olabilir. Ya da tam tersi fırsatlar da gündemde olabilir. Ee, geçmişte kaçırdığınız bir ilişki fırsatı Ocak ayında önünüze gelebilir. Ee, ya da yepyeni biri karşınıza çıkabilir. Özellikle bekar ikizler için. Ee, şimdi Ocak iki bin yirmi üç, yeni yıla artık çok büyük bir patlamayla giriş yapacağımızı ifade ediyor. Ee, burada artık işler hızlanacak, ilerleyecek. Ee, Mars ve Merkür bu ay çünkü ileri harekete geçiyorlar. Tabii bu ay ilerledikçe hem şimdiki hem de gelecekteki planlar hakkında daha fazla netlik, hırs, şevk ve kesinlikle ortaya çıkacaktır. Ocak ayının sonunda iki bin yirmi üçün tamamında yıldız bağlantının en, artık en açık dönemine giriyoruz. Şubat'tan Nisan başına kadar aylarca yavaş görünen, herhangi bir ilerlemenin olmadığı her şey artık çok hızlanacak. Aklınızda olsun sizin de. Ee, yine ayın ilk yarısı hakim olan Oğlak enerjileri büyük bir odaklanma, azim ve güç getirecektir. Ee, organizasyon ya da sabır isteyen, e, bir şeyleri üstlenmek istiyorsanız, e, bu enerji size biraz yardımcı olabilir. E, yine bu ay güçlü kova enerjileri var. Başkalarıyla ve topluluk çabalarıyla önemli bağlantılar kurmanıza yarayacak sizlerin de. Yine İkizler Burcu'ndaki Mars'ta yoğun programınızı biraz daha eğlenceli hale getirecektir. Şimdi genel anlamda bakacak olursak ikizler bir kere bu ay bol bol seyahat etme fırsatı yakalayacaklar. Eğlenecekler, gülecekler. Çok güzel, e, zamanlar onu bekliyor, onları bekliyor. E, şimdi burada gelir kaynaklarını daha önce de söyledim. Çok, e, çeşitli yerlerden gelirler gelebilir ve, e, yatırım yapabilir sevgili ikizler. E, Dolayısıyla bir taşınmaz alabilir, araba alabilir, herhangi bir şey alabilir ama bir yatırım söz konusu olabilir. Genel olarak iş yerlerinde ve ilişkilerinde uyum ve sevgi söz konusu olacak ikizlerin. Ee, yine ikizler konuşmaları konusunda ortamlarda çok ciddi olacaklar ve ciddiye alınacaklar. Bu da çok güzel bir şey. Şimdi kariyere bakacak olursak kariyer açısından iyi e, ve yolunda gidecek her şey. Çünkü çok ciddi şansları var ikizlerin. Ama yine de biraz böyle stres altında hissedebilirsiniz kendinizi. İşinizde ya da e, hani iş yerinde bir denge arayışınız söz konusu olabilir. Getireceğiniz herhangi bir değişiklik sadece gereken özenle yapılması gereken bir şey olacak. Yine seyahat etmeniz gerekebilir. Bu işle ilgili bir seyahat olabilir yine bu. Üstlerinizde bir takım anlaşmazlıklar varsa bunları yine çözmek durumunda kalabilirsiniz. Çok sivri dilli olmayın, çok şey yapmayın, sivrilmeyin iş yerinde. Çünkü bu sizi kötü etkileyebilir, aklınızda olsun. Ee, onun haricinde Mars'ın etkisiyle e, düşmanlarınızı ve rakiplerinizi e, alt etme olasılığınız çok yüksek. Çabalarınız ve sıkı çalışmanız sizin adınızı da konuşma, konuşulmasına neden olacak. Rakipleriniz aslında şok geçirebilir bu bağlamda ve itibarınız da artabilir. Bununla birlikte işten tatmin ve memnuniyet derecesine ulaşmak için çok fazla çalışmanız gerekecek. Yeni bir işe başlamak çok uygun olmayabilir. Eğer plan yapıyorsanız kararı bir süre askıya almanız e, iyi olabilir sizler için yine. E, bu konuda nasıl ilerleyeceğiniz konusunda arkadaşlarınızdan ve ailenizden yine tavsiye alabilirsiniz. Ee, özellikle iş söz konusu olduğunda yeni bir şey denememeniz gereken bir ay, onu da belirteyim. Yani mevcut bir işiniz varsa ona devam edin. Hani çok fazla bir şeyleri değiştirmeyin. Yani kariyer anlamında bir değişiklikten kaçının e, diyebilirim. Finansa bakacak olursak dediğim gibi on numara bir ay sizler için sevgili ikizler. Ee, sadece nasıl olsa para geliyor, aman işte çok iyi kazanıyorum vesaire diye spekülatif yatırımlardan uzak durmanızı öneriyorum. Çok ciddi para kaybedebileceğiniz bir aydasınız bu bağlamda. Ee, üstlerinizle olan ilişkilerinizin zedelenmesi ve iş yerindeki insanların iş açısından avantajınızı kullanma ihtimalleri de var tabii ki. Bu finansınızı biraz kötü etkileyebilir eğer uyanık olmazsanız. Şimdi sağlığa bakacak olursak yine çok güzel sonuçlar var. Formda kalmak için hem dengeli beslenmeli hem de düzenli egzersiz yapmalısınız. İlişkilere baktığımızda ise e, burada hem güney hem kuzey ay düğümü e, çok iyi bir kombinasyon içerisinde değil. E, şimdi evliyseniz özellikle ego sorunları yaratabilecek e, bir yerde Jüpiter. Dolayısıyla Jüpiter aynı zamanda Güneş ve Merkür de orayı etkiliyor. E, böyle karşılıklı ego savaşları olabilir. Şimdi bunu yaşamamak için, çatışma yaşamamak için biraz daha böyle alttan almanız, eşinizi biraz daha sakin tutmanız iyi olabilir, aklınızda olsun. Bu arada eşinizle aileniz arasında da bir sürtüşme olabilir. Bu bağlamda da hani orta noktayı bulduracak kişi sizsiniz, onu da belirteyim.
Ee, özellikle ilişkiniz varsa e, orada o zaman işler biraz daha kolay, evlilik gibi değil. E, ilişkisi olanlar bağlı bağlı arasındaki bağları biraz daha artıracak bu ay. E, ve birlikte bol bol seyahat edecekler. Bekarsanız da e, çok uygun bir partner belki karşınıza çıkmayabilir ama e, bayağı bir talep göreceğiniz bir aydasınız, onu da söyleyeyim. Şimdi aile hayatına bakacak olursak burada Jüpiter'in etkisiyle e, aslında e, anlık tartışma olasılığı olsa da e, biraz durumu kontrol altına alabileceksiniz. E, biraz böyle e, yine diliniz <laughs> sevgili ikizler, yani dilinizi kontrol altına almanız e, aile açısından da çok önemli olacak, aklınızda olsun. Ee, yine çocuklar söz konusuysa e, çok iyi bir dönem değil. Derslerine çok fazla odaklanamadığını görebilirsiniz. E, onlara bir ayar vermek için biraz fazlaca çaba göstermeniz gerekebilir. Yani çocuklarla ilgili biraz nahoş durumlar olabilir, özellikle okullarıyla ilgili. Ee, şimdi eşinizin işi biraz böyle yoğun olabilir bu ay. Ama yine de keyifli zamanlar aileyle beraber topluca geçireceğiniz bir atmosfere dönüşebilir. Bu da hem ailenizi hem eşinizi mutlu edebilir. Hem onlara vakit ayırıyor olmanız hem ailenize vakit ayırıyor olmanız. Gayet güzel bir ay sizler için sevgili ikizler. Şubat ayında yine görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz, kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.